Sayın Rektörüm, Rektör Yardımcılarım, Sayın Dekanım, bizleri yetiştiren saygıdeğer hocalarım, Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı'nın değerli mezunları, birlikte çalışmaktan büyük onur duyduğumuz kıymetli çalışma arkadaşlarımız, sevgili öğrencilerimiz, kıymetli ailelerimiz, değerli misafirlerimiz. Ben bugün bu vesileyle öncelikle başta Ulu Önder Mareşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşları, tarih boyunca Türk ilinin adı yok olmasın diye gece uyumamış, gündüz oturmamış, tarihin adını altın harflerle yazdığı ya da isimleri hiç duyulmamış, bu toprakları bize vatan kılmış, kendi vatanımızda hür, özgür ve onurlu yaşamamız için çalışmış, komutanından askerine, bilim insanından sanatçısına, ozanından çobanına tüm geçmişimizi saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Ve yine bu vesileyle Ve yine bu vesileyle bu kurumu Hacettepe haline getiren, isimleri Hacettepe ismini yücelten, ebediyete intikal eden hocalarımı hürmet ve rahmetle anıyorum. Siz saygıdeğer hocalarımı saygılarımla selamlıyorum. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bizleri buluşturacağı için bu toplantıyı büyük bir keyifle hazırlamaktayken, son on gün içerisinde yaşanmakta olan olaylar dolayısıyla tereddütte kaldık. Kendi aramızda konuştuğumuz, tartıştığımız bir süreç oldu. Çocuk ölümlerinin devam ettiği, dünyanın masumlarının ve mazlumlarının ölümlerinin, katledilmelerinin devam ettiği bir süreç içerisinde biz bu programa devam etmeli miydik? Bir sonraki günün neyi getireceğini bilmiyorduk. Dün gece itibarince hastanenin de bombalanmasıyla birlikte olayların ne tarafa doğru gideceği daha görünür hale gelmiş gibi görünüyor. Askeri hukukun, uluslararası hukukun zaten tümden hiçe sayıldığı fakat en temel insanlık ve ahlakın kurallarının da yok edilmeye başlanmış olduğu günümüzde biz programımızı yapmalı mıydık? Fakat bugün yaşanmakta olanların adil bir neticeye ulaşmamış Birinci Dünya Savaşı'nın sonucu olduğu düşünüldüğünde, vatanımız başta olmak üzere dünyanın tüm masum coğrafyalarının etkisi altına almış, tarihin gördüğü en acımasız savaş ortamlarından ülkemizi refaha çıkartmış, tüm mazlumlara örnek ve umut ışığı olmuş atamızı ve onun düşünce dünyasını asıl şimdi anlamanın ve anlatmanın en doğrusu olacağı kanaatine ulaştık.
Zira o hayattayken hiç kimse tekrar savaşabilme cesaretini bulamamıştı. Onlar ya istiklal ya ölüm diyerek yola çıktılar. Yıllarca süren savaşlarda kan ve barut kokusu içerisinden geçtiler ama yolu yurtta sulh, cihanda sulh diyerek tamamladılar. Biz bu programı hazırlarken çeşitli görsel arşivi tekrar gözden geçirebilme imkanı bulduk. Dünyanın kaderini, tarihini, akışını değiştirecek kudrete sahip olmuş olan bu insanların kan ve gözyaşının içinden en yoğun dönemde geçtikleri vakitte dahi gözlerinde hiçbir zaman kin ve nefret olmadığını fark ettik. Onların gözlerinde daima tevazu, sevgi, merhamet, kucaklama vardı. Kendi çocukluklarını hiç yaşamamış, hatta çoğu aile kurmaya yetecek kadar zamana ya da yaşama sahip olamamış insanların gözlerinde çocuksu bir merhamet, çocuksu bir keder, çocuksu bir sevinç vardı. Dünyanın tüm mazlumlarının onları sevgiyle, barışla sarmalayacak güçlü liderleri, kutlayacak nice zaferleri, egemenlikleri ve mutlu günleri olabilmelerini diliyorum. Türk tarihi sayısız kahramanlıklarla dolu ve son Kurtuluş Savaşımız da her anı ayrı bir kitaba, ayrı bir filme konu olabilecek sayısız olaylarla. Fakat öyle bir durum var ki bana kurtuluş mücadelemizin de bugün yaşamakta olanların da bir insan ömrünün de özetiymiş gibi geliyor. O nedenle Nutuk, Kılıç Ali ve Salih Bozok'un hatıraları kitaplarından alıntılarla durumu özetlemeye çalışacağım. İnönü zaferleri kazandığında, İnönü savaşları sona erdiği vakitte Yunan ordusunun Anadolu'da kendilerine verilmekte olan o görevi yerine getiremeyeceği şüphesi uyandığı an itibarince Londra'da bir konferans yapılması gündeme gelir. Londra konferansına aslında Ankara hükümetinin, İstanbul Devleti'nin davet edilme şekilleri, burada geri planda tasarlananlar, Mustafa Kemal'in bu andaki öngörüsü ve her biri akıl dolu olarak o stratejiyle yönetilmiş olan süreç her bir anı ayrı bir keyifle anlatılabilecek bir durum ama bütün burayı hızlıca geçtiğimiz vakitte Londra konferansına Ankara hükümetini temsilen Bekir Sami Bey katılır. Bekir Sami Bey burada yaptığı üç ayrı görüşmeyle üç ayrı sözleşme imzalar. İngilizlerle imzaladığı sözleşme gereği ekir, esir takası gündeme gelir. İngiliz esirlere karşı Türk esirlerin serbest bırakılması gündeme gelir. Yalnız bir ayrıntı vardır. Daha öncesinde İngiliz esirlere ve Ermenilere eziyet ettiği söylenen, öne sürülen Türk esirler serbest bırakılmayacaktır. Mustafa Kemal açısından bu sözleşmenin kabul edilmesi söz konusu dahi olamaz. Çünkü böyle bir sözleşmeyi imzalamak demek, Türk uyruklu olanların Türkiye içerisindeki hareketleri üzerinde yabancı bir hükümetin bir çeşit yargı hakkını onaylamak demek olur. Yani yargı bağımsızlığı yara alacak demektir.
Fransızlarla yapılan sözleşme gereği karşılıklı olarak düşmanlığa son verilecektir. Yine burada da bir ayrıntı vardır. Fransız askerler bizim zabıta kuvvetlerimize alınacaktır. Türk zabıta kuvvetleri kaldırılacaktır. Elazığ, Diyarbakır, Sivas'ta ekonomik gelişme için üstünlük Fransızlara verilecektir. Ve Ergani maden işletmesinin de sorumluluğu yine Fransızlara verilecektir. Bu da siyasi, sosyal, iktisadi bağımsızlık yok olacak anlama gelir. Üçüncü anlaşma İtalyanlarla yapılan anlaşmadır. Burada da İtalyanların Trakya'yı ve İzmir'i bize bırakılması konusunda destek almak üzere karşılığında Antalya, Burdur, Muğla, Isparta, Afyonkarahisar, Kütahya, Aydın ve Konya sancaklarında ekonomik üstünlüğün İtalyanlara bırakılması, İtalyan şirketlerin burada ön planda bulunması ve Ereğli Maden İşletmesi'nin de İtalyanlara verilmesini gündeme getirir. Sorgulanmaya bile gerek yoktur. Hiçbiri tabii kabul edilmez. Fakat Bekir Sami Bey ısrarcıdır. Karşıdakilerin büyük ve medeni devlet olduklarını öne sürer ve görüşlerini şöyle açıklar. Savaşın devam ettirilmesinin dış ve iç düşmanlarımızın ekmeğine yağ süreceğine, korktuğumuz bela ve felaketleri memleketin başına kendiliğinden çekeceğine bütün varlığımla inanıyorum. Zat-ı devletlerinin üzerine düşen görev, dünyada hemen hiçbir siyaset adamının omuzlarına yüklenmeyen en ağır bir yüktür. Tarihte beş altı asırda değil, belki on on beş asırda bir kimseye ancak kısmet olabilen bir görevi üstlenmiş bulunuyorsunuz. Her türlü aşırılıktan sakınarak, bugünün yararları uğruna geleceğin gerçek yararlarını feda etmeyerek, Türklük ile beraber bütün İslam dünyasının geleceğini güven altına almak için pek yakın bir zamanda fazlasıyla gerçekleştirilebilecek milli ve İslami gayeyi kurtarmak ve güçlendirmek için, hatta geçici olarak fedakarlığa bile katlanmak sayesinde Zat-ı devletlerinin dünya tarihinde ölümsüz bir ad kazanması ve Müslümanlık binasına yeni bir şekil veren şahsiyet olması mümkündür. Aksi halde Türk milletinin ve bütün Müslümanlık dünyasının esaret ve aşağılığa mahkum olacağı bendenizce şüphesizdir. Adınızı kıyamet gününe kadar bütün Müslüman nesiller için kainatın övüncü olan Yüce Peygamber Efendimiz'den sonra en kutsal bir ad ve yadigar olmak üzere arkanızda bırakmak şerefini, şerefini ve fırsatını kaybetmemenizi vatanseverlik ve Müslümanlık gereği olarak arz etmeyi bir kutsal görev sayarım Efendim Hazretleri. Düşüncelerini yazılı olarak ifade etme şekilleri budur. Mustafa Kemal şöyle der cevaben.
Zaruri olmadıkça savaş cinayettir. Yüzlerce yıllık yaralarımızı ancak barış içinde sarabiliriz. Bu amaçla medeni dünyadan tek ve basit bir şey istedik. Vatanımızda hür ve bağımsız yaşamak. Bu insafsız savaşı kendi vatanında garip dolaşan bu mazlum millet mi başlattı beyefendi diye sorar. Üzerine kin, ateş ve entrikayla gelenlere karşı yaşama hakkını savunmaktan başka ne yapıyor? Bu yoksul milletin hukuki, iktisadi, siyasi, manevi haklarını sırf bugünü geçiştirmek için yabancılara nasıl bağışlayabiliriz? Yüzyılların ezikliğini artık silkinip üstümüzden söküp atmalıyız. Bir milletin geleceği yabancıların lütfuna terk edilemez. Asıl o zaman tarih ve millet önünde sorumlu oluruz. Bu bana göre tam bir özgürlük, tam bir onur tanımıdır. Zira, zira, zira milletler de, insanlar da onurları için yaşarlar. Onurlu olabilmenin en önemli gereğidir özgürlük, tam bağımsızlık. Tam bağımsız olabilmek için bilgi, mesleki, maddi, hukuki yetkinlik gerekir. Emeklimizden öğrencimize, öğretim üyemizden tüm çalışanlarımıza gücünü inancından, bilimin ışığından, aklından, sağlam mesleki uygulamalarından, bilgisinden alarak ve bu nedenle asla boyun eğmeyen, özgür ve onurlu insanların topluluğudur Hacettepe Genel Cerrahi ailesi. Ve bu anlamda vatanın da, Cumhuriyetin de tam da kendisidir. Hiçbir zaman sıradan ya da herhangi olmamıştır Hacettepe Genel Cerrahi. Vatana karşı da, bilime karşı da daima ayrı bir misyon edinmiştir. Sağlam karakterli bilim insanlarını yetiştirmesi bundandır. Gelip geçici akımlara kapılmaması, sorması, sorgulaması, insanı öncelemesi bundandır. Zira cerrahi sadece cerrahiden ibaret değildir. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlamak üzere toplandığımız bugün övünmek günüdür. Nehirleri gazi, dağları kahraman bu vatan bizim. Varlığını varlığını armağan ettiğimiz, ezelden beridir hür yaşamış, hür yaşayacak bu millet bizim. Hürriyet ve istiklali kendine karakter edinmiş eşsiz kumandan, büyük devlet adamı bizim. Dünya tıbbına, cerrahisine, öğrencileriyle, eserleriyle, hizmetleriyle katkı sunan, yön veren bu kurum, bu meslek bizim. Ve bugün çalışmak günüdür. Ve çalışmak bizim işimiz. En iyi olmakla yetinmeyip daha ileriyi hedefleyerek çalışmak. Gücünü aklından, bilimden, bilgiden alan, bilginin ötesinde bilgi olduğunu bilen, Akılla ona ulaşmak için sağlam adımlarla ilerleyebilen, hayal kurabilen, hayalleri için mücadele edebilen, insan ve bilim sevgisi, öğrenmek sevgisi olan aydınlık yüzlü, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirmek için çalışmak. Güçsüzün aynı zamanda haksız da kabul edildiği bugünün dünya düzeninde adaleti düzgünce anlamak, anlatmak ve hiç kimse güçsüz kalmasın diye çalışmak. Ve bugün güvenmek günüdür. Geçmişe, bugüne ve geleceğe. Bugün arka sıralarda oturmayı tercih etmiş olan kıymetli evlatlarımız, sizlere güveniyoruz. Bugün burada gördüğünüz kıymetli hocalarınızın elleriyle en üst düzeye dikilmiş olan bayrağı daha ileriye ilerletebilmek için çalışacağınıza inanıyoruz. Ama bugün biraz da düşünmek günüdür. Yüzyıllık Cumhuriyet'in altmış yılında var olan Türkiye'nin en önemli eğitim ve sağlık kurumlarından birinde eğitim alan, eğitim veren ve hizmet vermekte kişiler olarak gençlerimizin dağlarından yağ, ovalarından bal akan Anadolu topraklarını niçin terk edip gitmekte olduklarını, komşusu açken tok yatmayan, yatarken kapısına kilit vurmayan güven temelli Anadolu toplumunda nasıl doktor dövmeyi alışkanlık haline getiren ve bundan keyif alan bir millet haline geldiğimizi, buradaki sorumluluklarımızı, hastaların müşteri, hekimlerin çalışan, has-, hastanelerin müesseseye dönüştüğü bir süreç içerisinde neleri yaptığımızı ve neleri yapamadığımızı, ülkede, ülke ve dünya tıbbına ve tıp eğitimine yön veren hangi stratejileri geliştirdiğimizi ve geliştirmemiz gerektiğini düşünmek günü. Ama bugün en çok kutlama günü. Çocukluğumuzda kutladığımız bayramlar vardı bizim. Onurla, şevkle, coşkuyla. Çoğu zaman maddi imkanları kısıtlı, fakir ama onurlu, bayrakların belki evlerde annelerimiz tarafından dikildiği ama ay yıldızın daima göğsümüze nakşedildiği, binlerce yıllık Türk Devleti'nin, yüz yıllık Cumhuriyet'in her yaştan evlatları olarak bugün bu kutlama bizim de hakkımız. Türk çocukları olarak Cumhuriyet Bayramımızı hep beraber kutlama günüdür bugün. Bu kutlama gününü Bu kutlama gününü katılımlarınızla onurlandırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bugün burada bizimle beraber oldukları ve bizlere olan katkıları için Sayın Timsal Karabekir'e, Profesör Doktor Sayın İlber Ortaylı'ya, Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı'na, Profesör Doktor Sayın Metin Munzur'a ve Profesör Doktor Sayın Cenk Güray'a, Hacettepe Üniversitesi Halk Dansları Topluluğu'na, Doktor Sayın Bahar Özkan'a, Sayın Murat Özkan'a ve Genel Cerrahi ailesinin tüm üyelerine, Çok teşekkür ediyorum. Bir özel teşekkürüm de bugün ailelerimize. İyi günlerinde de kötü günlerinde de yanlarında olamadığımız, şimdi geliyorum deyip saatlerce bazen günlerce beklettiğimiz, hastanın ağrısının da ateşinde daima önlerine geçtiği, onlarsız asla başaramayacağımız ailelerimize. Her şey için, bu bugün burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bugün bizi burada buluşturan Cumhuriyetimize olan bağlılığımızdır. Bugün bizi burada buluşturan mesleğimizi tutkuyla uygularken birbirimize olan sevgi ve saygımızdır. Bugün bizi burada buluşturan vatan aşkıdır. Katılımlarınız için tekrar çok teşekkür ediyorum ve sahneyi Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı'na bırakıyorum. Yine başlangıcı kısacık ben yapmak istiyorum. Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Ey vatan, gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz.
Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Gül ki sen neşenle yürüsün ay güneş toprak deniz. Gül ki sen neşenle yürüsün ay güneş toprak deniz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Yürü bu Yol, şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tan yeri. Yürü, atıl, devir karanlığı, durma yürü, haydi ileri. Yürü, bu yol, şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tan yeri. Yürü, atıl, devir karanlığı, durma yürü, haydi ileri. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar. Hayır, sakın yolundan kalma sen, dağlar yıkan gücünle sars her yeri. Atan diyor, övün çalış güven, durma yürü, haydi ileri. Hayır, sakın yolundan kalma sen, dağlar yıkan gücünle sars her yeri. Atan diyor, övün çalış güven, durma yürü, haydi ileri. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar. Yürü, bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tan yeri. Yürü, atıl, devir karanlığı, durma yürü, haydi ileri.
Hey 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 ya, hey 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 ya, hey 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 ya, hey hey hey. Türküz, Atatürkçüyüz, özgürüz yerden göğe. Türküz, Atatürkçüyüz, özgürüz yerden göğe. Besbelli bu topraklar, denizler, gökler bizim. Besbelli bu topraklar, denizler, gökler bizim. Yeniden kuracağız dağı taşı ovayı. Çağdaş uygarlık diye çarpan bu yürek bizim. Çağdaş uygarlık diye çarpan bu yürek bizim. Hey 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 ya, hey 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 ya, hey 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 ya, hey hey. İzindeyiz yüce ata, seninle güldü bu güzel vatan. İlkelerin yaşayacak, şeref sözüdür sen bize inan. İzindeyiz yüce atam, seninle güldü bu güzel vatan. İlkelerin yaşayacak, şeref sözüdür sen bize inan. Mustafa Kemal özgürlük demek, en güzel şarkıdır dudaklarda. Yine başımızda nöbette yine, kim demiş bizden uzaklarda. Mustafa Kemal özgürlük demek, en güzel şarkıdır Yine başımızda nöbette yine, kim demiş bizden uzaklarda. Parıldayan güneş gibi alev alev yaktın gönülleri. Sana selam, sevgi sana, bütün cihan saydı bu milleti. Parıldayan güneş gibi alev alev yaktın gönülleri. Sana selam, sevgi sana, bütün cihan saydı bu milleti. Demek en güzel şarkıdır dudaklarda, yine başımızda nöbette yine, kim demiş bizden uzaklarda. Mustafa Kemal özgürlük demek, en güzel şarkıdır dudaklarda. Yine başımızda nöbette yine, kim demiş bizden uzaklarda.